Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Farmasi Keratin Terapi saç bakım setini inceleyeceğiz. Ne işe yarar, faydaları nelerdir ve nasıl kullanılır ona bakacağız. Arkadaşlar, öncelikle sizlere Farmasi Keratin Terapi saç bakım setinin ürünlerini şöyle bir saymak istiyorum. Farmasi Keratin Terapi onarıcı şampuan, Farmasi Keratin Terapi onarıcı sprey, Farmasi Keratin Terapi onarıcı maske, Farmasi Keratin Terapi onarıcı serum arkadaşlar. Bu setin 4 adet ürünü var ve görmüş olduğunuz ürünler bu setin ürünleri. Bu set kuru ve yıpranmış saçlar için ideal olan bir settir. Ayrıca boyalı saçlar da bu seti kullanabilir arkadaşlar. Özellikle boyalı saçlarında dostu olan bir set olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Kuru, yıpranmış, elektriklenen, kabaran, fazla işlem görmüş, canlılığını kaybetmiş, ışıltısını kaybetmiş, soluk soluk duran saçlarda işe yarayan bir settir arkadaşlar. Saçları kökten uca besleyip onarır, saçın kaybettiği keratini geri kazandırır, saça parlaklık verir, fön, düzleştirme, maşa gibi ısıyla şekil verme sonrası kırılmaları ve yıpranmayı önler, saçı sararak besler ve korur, saç uzatmaya etkili olan bir settir arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz set. Şimdi bu setin ürünlerini tek tek inceleyelim ve Farmasi Keratin Terapi şampuanla başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu şampuan 360 ml'lik bir şampuan. Farmasi Professional 18 amino asidi içinde bulunan ve keratin kompleks içeren bir şampuan, onarıcı şampuan, kuru ve yıpranmış saçlar için yazıyor arkadaşlar. Şöyle hemen üzerindeki bilgileri de sizlere hızlıca okumak istiyorum. Farmasi Profesyonel Keratin Terapi Onarıcı Şampuan saçı derinlemesine temizlerken saç yüzeyinden nüfus ederek saçı kusursuzca besler diyor. Bakım önerileri: ıslak saça masaj yaparak köpürtün ve durulayın. Uzun süreli pürüzsüz etki için Farmasi Profesyonel Keratin Terapi Onarıcı Saç Maskesi ile birlikte kullanın diyor. Uyarılar: sadece harici kullanım içindir. Göz ile temasından sakınınız. Temas halinde suyla iyice durulayın. Çocukların ulaşabileceği yerlerden uzak tutun diyor. Arkadaşlar, bu keratin şampuan Yıpranmış saçları kökten uca besleyerek onarır. Saç kütikülünü bir film gibi sararak korur. Saçın kaybettiği keratini yeniden kazandırmaya yardımcı olur. İçeriği argan yağı ve jojoba yağı ile zenginleştirilmiştir. Kullanımı arkadaşlar, bir miktar saçınıza uygulama yapıyorsunuz masajla birlikte ve sonrasında iyice duruluyorsunuz. Her gün kullanıma da uygun bir şampuan olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim Farmasi onarıcı sprey keratin spreyine. Farmasi Professional 18 amino asidi içinde bulunduran keratin kompleks içerikli bir saç spreyi arkadaşlar. 115 ml'lik bir saç spreyi. Hemen bunun da üzerindeki bilgileri size hızlıca okumak istiyorum. Farmasi Professional Keratin Therapy Repairing saç spreyi anında ekstra kolay uyum sağlar ve anında parıldayan bir parlaklık için saç yüzeyini pürüzsüzleştirir. Kullanım: kullanmadan önce iyice çalkalayın, nemli saça sıkın ve parmaklarınızla hafifçe masaj yapın. Durulamayınız. Bölünmüş uçlar için ipeksi ve parlak bir görünüm için Farmasi Profesyonel Keratin Terapi Onarıcı Saç Serumu ile devam edin. Uyarılar sadece harici kullanım içindir. Güneş ışığından koruyun. Oda sıcaklığında saklayın. Çocukların erişemeyeceği yerlerde saklayın diyor arkadaşlar. Farmasi keratin spreyi hafif nemli saça masaj yaparak uygulanan, durulanmayan saç uçlarında ekstra parlaklık kazandıran ve yumuşaklık için serum ile birlikte kullanıldığında kabarıklığı da dindiren, saçlar için kolay tarama sağlayan bir sprey arkadaşlar. Bunun kullanımı direkt saçınıza sıkıyorsunuz ve durulamıyorsunuz arkadaşlar. Şampuanlama sonrası kullanıyorsunuz. Gerçekten benim çok severek kullanmış olduğum ürünlerden bir tanesi. Bunu da söylemek istiyorum. Ve gelelim arkadaşlar Farmasi onarıcı keratin terapi saç maskesine. Şöyle gösteriyorum. 18 amino asidi içinde bulunduruyor. Keratin kompleks içeriyor arkadaşlar. Besleyici ve onarıcı bir saç maskesi. 200 ml'lik bir saç maskesi. Hemen bunun da üzerindeki yazan bilgileri hızlıca okuyacağım. Farmasi Profesyonel Keratin Terapi Onarıcı Saç Maskesi saçı derinlemesine nemlendirirken saç yüzeyini onarır ve parlak bir görünüme kavuşturur. Bakım önerileri: şampuanlaması sonrası ıslak saça masaj yapın. Saçı orta kısımlarından uçlarına doğru parmaklarınızla özenle tarayın. Saçınızda 3-5 dakika bekletin ve durulayın. Kolay tarama ve parlaklık etkisi için Farmasi Profesyonel Keratin Terapi Onarıcı Saç Spreyi ile birlikte kullanın. Uyarılar sadece harici kullanım içindir. Göz ile temasından sakının. Temas halinde suyla iyice durulayın. Çocukların ulaşabileceği yerlerden uzak tutun diyor. Arkadaşlar Hemen sizlere bunun kutusunu açıp içini de göstermek istiyorum. Bu maskem benim bitmişti. En son kutu açılımında sizlere bu maskeyi göstermiştim arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu keratin maskesi ne işe yarar? Ondan bahsedelim. Farmasi Keratin Terapi saç maskesi saçınıza yeniden hayat kazandırır, canlandırır. Her saç tipine uygundur. Saçlarınızı yumuşacık yaparak ipeksi görüntüye kavuşturur. Kullanımına gelirsek arkadaşlar, şampuanlama sonrası ıslak saçınıza, saçınızın boylarına olacak şekilde uçlarına kadar sürüyorsunuz ve çok az bir süre bekliyorsunuz. Dilerseniz bekleme aşamasından önce maskeyi sürdükten sonra arkadaşlar saçlarınızı bir tarak yardımıyla tarayabilirsiniz. Bu sayede daha başarılı bir etki sağlayabilirsiniz. Daha sonra iyice duruluyoruz arkadaşlar. Böyle bir saç maskesi gerçekten çok severek kullanmış olduğum ve saça gerçekten kaybolmuş keratini kazandırmaya yardımcı güzel etki bırakan bir saç maskesi. Bunu şiddetle sizlere tavsiye edebilirim. Zira keratin spreyi de aynı şekilde. Gelelim şimdi arkadaşlar Farmasi Keratin Terapi setinin son ürününe. Farmasi Keratin Terapi Serum, onarıcı serum, kuru ve yıpranmış saçlar için içerisinde yine 18 amino asidi bulunduran ve keratin kompleks içeren serum arkadaşlar. Hemen bunun da üzerinde yazan bilgileri sizlere okuyorum. Farmasi Profesyonel Keratin Terapi Onarıcı Saç Serumu, ısıl işlemlere maruz kalmış ve hasar görmüş saç tellerini ince bir yağ dokusuyla sarıp koruma sağlar, kolay emilimi ile uzun süreli parlaklık etkisi yaratır. Bakım önerileri: kuru saç uçlarına gerektiği kadar uygulayın, durulanmaz diyor. Uyarılar: sadece ayrıca kullanım içindir. Göz ile temasından sakının. Temas halinde suyla iyice durulayın. Çocukların ulaşabileceği yerlerden uzak tutun diyor. Arkadaşlar hemen şimdi kutuyu da açıyorum ve sizlere serumu gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar bir serum. Pompalı bir serum arkadaşlar. Şöyle avucunuza bir iki pompa alıp saç uçlarınıza, saç boylarınıza kullanıyorsunuz. İşlemden zarar görmüş, uçları çatallaşmış, koparak dökülen saçları onarmaya yardımcı olan bir serum. Saçlarınızı ince bir yağ dokusuyla sarıyor. Zaten kıvamı tam bir yağ. Ayrıca arkadaşlar sardıktan sonra güçlü bir koruma sağlıyor. Saçınızı besleyerek kırıkları onarıyor. Kuru saç uçlarınıza uyguluyorsunuz. Bir miktar uygulamanız yeterlidir. 1-2 pompa uygulamanız yeterlidir. Masaj yaparak uyguluyorsunuz ve durulama yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yani hem serumu hem de şu görmüş olduğunuz spreyi durulama yapmıyorsunuz. Sadece şampuan ve de maskeyi durulama yapıyorsunuz.
Bunu da son olarak ekstra olarak eklemek istiyorum arkadaşlar. Son bir özet geçmem gerekirse Farmasi Keratin Terapi saç bakım setinde görmüş olduğunuz bu ürün onarıcı şampuan temizliyor arkadaşlar saçınızı çok güzel şekilde temizliyor ve temizlerken de içerisinde bulunan argan yağı ve jojoba yağıyla ve ayrıca keratin kompleksle çok güzel bakım yapıyor. Şu görmüş olduğunuz onarıcı sprey onarım ve bakım yapıyor. Saçınızda durulama gerektirmiyor. Gerçekten çok kolay şekilde kullanılıyor. Şunu da göstermek istiyorum ki fısfıslı bir sprey arkadaşlar. Hemen fıs fısla uygulama yapıp çok kolay şekilde uygulayıp kullanabiliyorsunuz ve gün içerisinde gerçekten saçınızı koruyan, saçınızı besleyen bir sprey. Onarıcı maske adından da anlayacağınız üzere besleyici ve onarıcı maske hem besliyor hem de onarıyor arkadaşlar. Bu durulama gerektiren bir maske ve arkadaşlar onarıcı serum onarım ve kolay tarama sağlıyor. Yağ görünümlü etkisiyle saçınızı tamamen kaplıyor ve saçı dış etkenlerden çok fazla koruyan bir ürün olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Arkadaşlar bu videoda görmüş olduğunuz Farmasi Keratin Terapi saç bakım setinden bahsettik. Ürünlerin nasıl kullanıldığından, ne işe yaradıklarından ve faydalarından bahsettik. Umarım ki bu videom sizlere yardımcı olabilmiştir. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.